Hadi hızlı o zaman. Haydi.
Çekeriz çekeriz.
Yağmurda yapmayalım. Başlıyorum.
Yağmurda yapamayız zaten, yıldırım düşer.
Vur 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 vur. Hile-i Harp'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Napolyon'un Fransa seferine konuşacağız. Karşımda yine Emirhan görüyorsunuz.
Zor ikna ettik gelmesi için buraya.
Fevkalade.
Beyefendi.
Neyse. Bugün dediğimiz gibi Napolyon'un yani Fransa'nın Mısır seferine, bu çılgın seferi konuşacağız.
Gidelim. Evet Emirhan.
Önce bir şöyle Fransa'daki bu sefer kararına giden süreci orada bir gelişmeler var.
Tabii. Öncelikle Fransa o zaman İngiltere ile haladan savaşı sürüyor. Lakin Avrupa'daki savaş tabii bitti yani.
Zaten tansiyon çok yüksek değil mi?
Neredeyse önceden tabii bir bitmiş. Fransa aldığı büyük topraklar var. Tabii bunu Almanya yani Prusya, o zamanki Prusya ve Avusturya İmparatorluğu falan geri almak istiyor kaybettiklerini.
Tabii. Hı hı.
<clears throat> O zamanlar işte İngiltere'ye yenmek için bir plan yapılıyor. Hani İngiltere savaştan atmak için.
Evet. Zaten oralar
İngiltere karasını ilk başta düşünüyorlar çıkartmayı yapmayı. Ardındansa Napolyon bunun bu kadar hani zahmetli olacağını görünce, ne kadar zahmetli olacağını görünce Mısır'a doğru gitmeyi düşünüyor. Bunun da sebebi şu.
o da zaten bir süredir tartışma konusu değil mi?
Tabii çünkü Hindistan'ın İngiltere'de büyük bir şeyi var, ticareti var.
Yolunu açmak istiyorlar. Yolunu açmak istiyorlar.
Tabii bunun en kısa yolu, en kestirme yolu Mısır'dan geçiyor.
East Indies Company.
Mısır kanalından geçiyor.
Evet.
Süveyş kanalıydı.
Tabii daha kanal yok ama kanal projesi evvelden var. Aslında zaten o kanal da çok ilginç. Mesela o kanalın ta Antik Mısır'dan beri yapıldığını ama sürekli kapandı zaten. Antik Mısır'dan gemiler ne kadar olacak?
Evet.
Fazla kazmıyorlarmış. O kapanıyormuş sürekli. İşte biz böyle birkaç kere insanlığın Süveyş kanalını açıp kapadığını ve en son bugüne kadar geldiğini söylüyorlardı. Tabii Süveyş kanalının açılması demek Fransa'nın çok hızlı bir şekilde çok az daha az masrafla direkt Hindistan üzerine ilerlemesini ve İngilizleri oradan dışlamasını sağlayacaktı, değil mi?
Evet. Evet, bu sayede de bir nevi İngilizlerin biraz ekonomisine zarar da vereceklerdi.
Biraz değil, bayağı bir zarar verecekti. Yani bugünkü o tabii.
Bayağı evet. Çünkü ta Afrika kıtasının tamamını dolaşıp da Hindistan'a gitmek İngiliz için bayağı zahmetli olacağı için.
Yani Büyük Büyük Britanya denilen bir şey olmayacaktı belki de o zaman.
Tabii. Bu yüzden ki Fransızlar, Osmanlı tabii şöyle bir şey, Fransızlar bir nevi Osmanlı arkasından vurmuş gibi oluyor.
Evet.
Bunun da sebebi şurada, Napolyon o zamanları Osmanlı'nın hani Fransa yardımlarını falan biliyor, nasıl yardım ettiğini, bayağı yardımcı oluyoruz. Buna rağmen önemsemiyor ve Mısır'a karşı o zaman Akdeniz zaten İngiliz donanması olduğu için Malta tarafından.
O genelde bir şeyleri pek önemsemiyor gibi zaten.
Tabii önemsemiyor, o biraz şöhrete kaçmış onunkisi.
Evet biraz.
O yüzden
Çok askeri düşünüyor mesela, hükümetin işlerine de fazla pek şey yapmıyor.
Akdeniz'de tabii Akdeniz'de neredeyse 40 bin kişilik bir orduyla
Çok büyük.
Evet, çok büyük.
40 bin.
Onunla birlikte Akdeniz'den gizli bir şekilde İngiliz donanmalarına sakına sakına Mısır'a doğru gidiyorlar.
Sakına sakına da Malta'yı alıyorlar galiba. Yol üstünde Malta'yı alıyorlar.
Malta'yı alıyor ve ardından o 12 adalar dedikleri
Yani İngiliz kuvvetlerini yine de indiriyorlar. Ama şöyle bir şey var. Yine orada bir harp vardı. Neydi o? İskenderiye civarında.
İskenderiye çıkartma yapılıyor, evet.
Orada İskender çıkartmasına süresinden sonra bir İngilizler bir baskın yapıyor onlara. Şimdi savaşın ismini hatırlayamadım.
Donanmayla galiba.
Donanmasına, evet. Fransız donanmasına.
Evet, 20 tane gemi var o zamanları şeyde kıyıda.
Hı hı.
Oraya işte tabii ünlü bir general, İngiliz generali oraya gemileriyle gidiyor ve o kadar ani bir stratejiyle, o kadar zeki düşünülmüş bir taktikle ikiye ayırıyor gemi. Yani iki sırayla gidiyor gemiler.
Evet.
Yani Fransızlar da dümdüz bir şekilde dizilmişler.
Hı hı.
Ani bir hareketle yan taraftaki gemiler onları çember altına alıyor. Yani çift ateş arasına kalıyor Fransız gemileri.
Bir nevi Turan taktiği yani, değil mi?
Evet, bir anda gemiler ön kırıp demir atıyorlar ve ardından ise Fransızları araya alıyorlar. Bu sayede zaten Fransızlar donanmasını orada kaybediyor.
Hı hı.
Napolyon da o zamanları tabii Mısır'ın içine sızmış artık. Neredeyse Mısır'ın tamamına hükmediyor.
Evet.
Orada da işte İbrahim Bey ve Murat Bey adında tabii Memlük Beyleri var.
Sina Yarımadası'na kadar çıkmıştı belki. Memlük beyleri.
Bunların ordu sözü geçiyor daha çok.
Sözü geçiyor. Bunlar aslında ayanlar. Oradaki yerel ayanlar.
Evet.
Ve bunların elinde Memlüklü askerler var. Eski adet devam ediyor. Osmanlılar bozmuyor Memlük beylerini. Hala devam ediyordu. Tabii ama artık o süreci gelene kadar Avrupa'da Napolyon gelmiş yeni silahlarla, yeni toplarla, askeri stratejilerle.
Evet.
Ki zaten şimdi onu soracağım Napolyon stratejisine diye. Onlar eski tip Memlük. Hadi bazı yerlerde mukavemet sağlasa da saldırılar yapsalar da belirli akın faaliyetleri başarılı olsa da Fransa'ya karşı yeterli bir başarı sağlayamıyorlar haliyle.
Evet.
Şimdi o zaman ben bir sorumuza geçeyim o zaman. İkinci sorumuza. Osmanlılar ve Fransa arasındaki savaşlar nasıldı ve Napolyon Bonaparte nasıl bir strateji ilerledi? Nasıl taktikler kullandı?
İlk başta Napolyon Bonaparte İskenderiye'ye çıkartma yaparken bir kale ele geçiyor. Ardından zaten Kahire'ye gitmeye çalışıyor.
Hı hı.
Kahire'ye giderken tabii oradaki Nil Nehri'nin köprüleri falan var. Orayı tutuyor ilk başta Murat Bey orayı tutuyor.
Evet.
İbrahim Bey ise tabii ki de İbrahim Bey de Napolyon'a karşı duracak olan süvari birlikleri.
O kuzey, doğudaki kuzey hattı değil mi oradaki o?
Yani ordunun tamamen süvari birliklerinden oluşuyor.
Memlükler işte diyoruz ya.
Tabii Memlük yani.
Yerel Memlük birlikleri.
Tabii genel Memlük birlikleriyle hızlı bir şekilde Napolyon ordudan saldırmaya geçiyorlar. Lakin Napolyon'un o zamanki askeri stratejisi işte kale taktiği dediğimiz bir taktik uyguluyorlar.
Evet.
Bu kale taktiği şöyle oluşmaktadır.
Göster masada mesela.
Tabii öncelikle şunu bir kale taktiği olarak düşünelim.
Evet.
Tam zaten onun boylarında.
Evet.
Şu gördüğümüz kenarlara ve hani kenarlara piyadeler diziliyor.
Çevresine piyadeler diziliyor değil mi?
Tüfekli piyadeler diziliyor. Bu kenarlara toplar diziliyor. Ortaya ise süvariler, işte komutansa vesairesi.
Yine ortada galiba büyük toplar da yerleştiriliyor.
Büyük toplar da var. Bu şekilde Yani süvarilerin aşamayacağı bir yol yapıyorlar. Zaten askerlerin çoğu süngülü.
Nasıl hareket ediyorlar peki? Çok ilginç ya. Bana çok garip geliyor.
Tabii. Yani askerler çarptığı zaman aslında karşılarında bir kale olduğu için kale yani bildiğiniz düz duvara çarpıyormuş gibi düşünün kendinizi.
Hı hı. Tabii tabii.
İntihar saldırısı gibi.
Aynı anda bir sürü bir sürü tüfekçinin ateş etmesi.
Tabii bir anda tüfek ateş ediyor, bir taraftan top mermisi ve geldikleri zaman süngülerle mücadele ediyorlar.
Küçük toplar var. Tabii.
Yani önlerine geçemeyecekleri bir kale olduğunu hayal ediyoruz. Hem de 4 tane oluyor tabii bir anda bunlar.
Ama o dönemin şartları da çok ilginç mesela şimdi. Silah teknolojisi o kadar ya rifle teknolojisi olmadığı için o rifle teknolojisi biliyorsun işte o raylı bir sistem aslında.
Tabii.
Hani içinde dönerek gidiyor mermi ki bu şekilde sekip başka bir yere gitmesini şey yapıyor.
Düz gitsin.
Hani nişan aldığın yere gitmesini sağlıyor. Ama eskiden onların döneminde öyle bir şey yok. O zamanlar şey var, bilye koyuyor içine. Bilyeye bir çakıyorsun böyle. Sağa gidiyor, sağa doğru nişan alsan sola doğru kayıyor mermi.
Sıktığın yere bile gitmiyor zaten.
Evet, çarpıyor çünkü içinde gidiyor.
Evet.
Yani öyle bir şey de o yüzden yakın genelde cephe savaşları var o zamanlar. Öyle çok uzaktan savaşmıyorlar.
Crosshair koyman gerekiyor.
Tabii o yüzden bir sürü piyade yan yana dizilip ateş ediyorlar.
O da yetmiyor. O da yetmiyor. Abi mermi şöyle bilye var ya. Bilye olduğu için hani kayıyor içinde çarpa çarpa gidiyor. Ucundan nasıl çıktığına bağlı. Sağa çarpıp gider sola gidiyor. Öyle hani o yüzden işte mecburen o kale taktiği gibi o zamanlar yan yana bir sürü asker dizilip eğilip aynı anda ateş ediyorlar ki en azından saçma şeklinde gitsin.
Vurabilirsen şanslısın demek.
Öndeki hücum eden birlikleri düşürsünler.
Büyük bir zarar vermek için.
Zaten yaklaşan olmaz ki o zaman sayı fazlaysa onların yakınında.
Abi gerekiyorsa yaklaşacaksın, yapacak bir şey yok.
Ama atla hayır. Biz savunuyoruz ya mesela.
Ateş ettikten sonra bunun bir mermi değiştirme süresi var. Yani şöyle düşünüyorum. Hani önde piyadeler var, tüfekli piyadeler. Bunlar boncuk atıyor, tamam mı?
Evet.
Şöyle yani. Ama bu bir dakika mı ne alıyor bunları doldurması zaten bu silahları.
Tabii canım. Bir de onları temizle çıkar, barutu temizle değil mi?
Tabii barutu ekle, ardından işte çakmağını koy, sonra topu yerleştir falan.
Of.
Neredeyse 1-2 dakikalarını alıyor. Zaten bir tek atışlık şansı var. Öndeki birlikleri vuruyorlar, arkasından gelen birlikler zaten üstlerine koşuyor.
Bak mesela Emre Hoca onu bahsediyordu. Emre Hoca mesela onu bahsediyordu. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda her şey değişti tabii. Ondan sonra rifle teknolojisi çıktı. Bir de mesela o zamanlar yukarıdan dolduruyorsun, üstten dolduruyorsun ve temizliyorsun falan.
Tabii.
Sonrasında mesela metalin ucuzlaması ve belirli teknolojilerin gelişmesiyle beraber artık arkadan dolduruyor. Yani tüfeğin üst kısmından doldurdukları için daha rahat oluyor.
O bir Alman tüfeğidir bu arada.
Ha?
Almanlar kullanmıştı Fransa savaşlarında.
Evet o zaten yani o uzunca tüfeğin doldurulma süresini çok kısaltıyor ve büyük bir tabii iyi bir etki sağlıyor askeri manada.
Tabii o savaşı da belki anlatırız. Çünkü orada da Almanların silahları işte o dediğimiz 5 mermilik böyle Kar 98 gibi mesela.
Hı hı.
O tür silahlardan kullanırken Fransızlar normalde boncuk dediğimiz silahları kullanmaya daha çok şeyler. Onlarda da var ama o kadar her askerde olduğu kadar değil.
Martin diye tüfekleri var galiba onların. Onlar o da gayet sağlam.
Evet. Ama şöyle bir şey var.
Osmanlılar da alıyor onu.
Onlarda böyle nasıl diyeyim günümüz taramalı teknoloji siperlerde kullandıkları Birinci Dünya Savaşı'ndaki taramalı silahların bir nevi benzeri var. Şöyle raylı bir sistem. Bunu ateşledikleri zaman ta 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 bir anda mermi kusmaya başlıyor.
Ha o tabii şey yok ama. Aynen değil mi? Elle çeviriyor onu böyle.
Evet, durmaksızın mermi yağdırıyor. Bu da öndeki birliklerin hepsinin ölmesine sebep oluyor. Saçma atıyor ama kime isabet ederse öldürüyor.
Evet. Evet evet.
Şimdi tabii bir de bak şimdi Napolyon, şimdi biraz konumuza dönelim. Napolyon'un bazı siyasi ve dini ya daha sosyal de şeyleri var.
Evet.
Ne o?
Halkı kendisine çekmeye çalışıyor.
Evet, halkı kendisi çekmek için ben diyor aynen Müslüman kardeş ben diyor padişahın, halifenin dostuyum diyor.
Ben Müslümanım. Ben Osmanlı tarafından gönderildim diyor vesairesi.
Evet, Osmanlı tarafından gönderildim bu şeylerden, dinsizlerden, işte kafirlerden diyor sizi arındırmak, işte burada adaleti tesis etmek için geldim diyor.
Bu üstteki eleman ne yapıyor ya?
Öyle diyor. O ne? Ne oluyor?
Rahat bırakmadı, ona takıldım.
Ben nasıl bakıyorum ara şöyle.
Ne bileyim, ne olduğunu anlamadım.
Hey.
Neyse, dediğimiz gibi böyle halifenin dostuyum diyor. Halkı kendi yanına çekmek adına böyle türlü türlü şaibeler çıkıyor. Hatta işte değil mi, halka falan yaydırıyor, işte belirli meclislerde konuşuyor falan. Ve halk gerçekten inanıyor da bir müddet.
Evet. Bazı inananlar oluyor.
Ama çok başı değil, halkın başına çok bela olacak yani.
Tabii.
Bunun yanında tabii
Kimsenin kılına zarar vermiyor zaten.
evet.
Öyle hani halkın sempatisini kazanmak için yapıyor bunları.
Evet.
Lakin gelenler Fransız yani. Allah'ın Hristiyanı bunlar ya da
Dediğimiz gibi böyle türlü şaibelerle insanları yanına çekmeye çalışıyor. Yani aslında bir yandan da isyan çıkmasını önlemeye çalışıyor. Çünkü çok lojistik olarak sıkıntılı bir dönem. Şimdi Malta'yı falan almış ve Akdeniz'de belirli bir gücü var. Ama zaten İngilizler sonradan dediğimiz gibi arkadan vuracak bir baskınla donanmasına büyük zarar verecek.
Tabii.
Bunun yanında susuzluk, çöl ortamı yani. Hadi Raşid bölgesi Evet, Raşid bölgesi denilen o nehirlerin birleştiği, Nil'in birleştiği birkaç kol ayrıldığı deltada, zaten Nil deltasında hani orada bir verim var, orada bir şey var ama ordunun diğer seferleri hele sonra Sina'dan ta Suriye bölgeye, yani Gazze'ye kadar ilerleyecek.
Ve destek de gelmiyor Fransa'dan. Sıkıntı orada. Gemiler batmış. Evet. Tabii çölleri aşıp geçmeleri gerekiyor.
Evet, bak şimdi mesela onu soracağım. Gazze kuşatmasında neler oldu ve Osmanlılar nasıl mukavemet sağladı?